Efendim merhabalar, Nüktedan programıyla bugün de sizlerle birlikteyiz. Programımız başladı. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz efendim. Programımızda edebiyatçıların, yazarların, şairlerin, abidevi şahsiyetlerin nüktelerinden, nükteli yönlerinden bahsediyoruz. Sizlere keyifli bir program aktarmaya çalışıyoruz. Program başladı. Hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Efendim bu bölümde nüktedan bir şahsiyet olan, hatta nüktedanların, nükteciliğin, fıkra anlatanların piri olan Nasreddin Hoca Kuddise Sirruh'tan bahsedeceğiz. Efendim söylediklerine ve kendisine mal edilen nüktelere bakılacak olursa Nasreddin Hoca büyük bir halk eğitim filozofudur. Bazı kaynakların verdiği bilgiye göre 1208'de Sivrihisar'ın Horto köyünde dünyaya gelmiştir. 1284'te Akşehir'de vefat etmiştir. Devir Anadolu Selçuklu devridir. Babası köyün imamı Abdullah Efendi'dir. Okuma yazma, ilmihal bilgisi, Arapça ve Farsçayı ondan öğrenmiştir. Nasreddin Hoca küçük yaştan itibaren çalışkanlığı ve afacanlığıyla bütün dikkatleri üzerine çeker. Bununla birlikte çocuk denecek yaşta Kur'an'ı hıfz eder. Aynı zamanda hoca fıkıh ve kelam ilmi sahasında da derin bilgiye sahiptir. Babası ölünce yerine imam olarak geçen Molla Nasreddin halkın problemleriyle yakından ilgilenir. Ama bu meslekte pek fazla gözü yoktur. O her şeyden önce sürekli okuma ve araştırma azmiyle yanıp tutuşmaktadır. Bu sebepten imamlığı arkadaşı Mehmet'e bırakarak ilim uğrunda yollara düşer. Birçok kasaba ve şehir dolaşır. İnsanların problemlerini yakından tetkik eder. Bilgi ve tecrübesini artırır. Toplumdaki her şey onun dikkatini çeker. Niçin çekmesin ki? Neler var toplumda neler? Her sakala tarak uyduranlar, nabza göre şerbet verenler, neme lazımcılar, hazır yiyiciler, çıkarı uğruna her şeyini feda edenler. Hem nalına hem mıhına vuranlar, pireye kızıp yorgan yakanlar, tepeden bakanlar, pişmiş aşa su katanlar, sağı solu belli olmayanlar, sinekten yağ çıkaranlar, su katılmadık hokkabazlar, suratı bir karış idareciler, tavşana kaç tazıya tut diyenler, hep vura balıya felsefesiyle hareket edenler, başına buyruk gençler, çok bilmiş ukalalar.
Daldan dala konanlar, kapıdan kovsalar, bacadan girenler, gücünün yettiğine kan kusturanlar, en küçük menfaat için her gün boğaz boğaza gelenler, boğaz tokluğuna çalışan zavallılar, her devirde borusu ötenler, buldukça bunayan açgözlüler, yürek yakanlar, kulp takanlar, kurtarıcılık yapanlar. Efendim, ekmek elden su gölden deyip avare avare dolaşanlar, her mecliste boy gösterenler. Değerli dinleyenler, Molla Nasreddin bütün bunları içi burkularak seyreder. Yakından görmeye çalışır. Sadece görmekle yetinmez, hal çarelerini de araştırır. Adeta bir psikolog ve sosyolog gibi insanların davranışlarını gözler, tahlil eder. Kendine has metotlarla çözümler üretir. Bu yönüyle o büyük bir eğitimcidir. O bu yola kendisini ta küçük yaştan beri adamıştır. Efendim, hoca insanları eğitmenin bir toplum işi olduğunu bilir. Ona göre insanların eğitiminden herkes sorumludur. Sadece tek bir kişinin doğru olması yetmez. Hoca bu düşüncesini şu nüktesiyle anlatır. Bir gün eşeğe ters biner. Görenler hep bir ağızdan avazları çıktığı kadar bağırır. Niçin eşeğe ters biniyorsun? Hoca cevap verir. Kabahat yalnız benim mi? Eşek ters duruyor. Onun hiç mi suçu yok? Eğer o doğru olsaydı ben doğru binecektim. Niçin eşekte suç bulmuyorsunuz da hep beni paylıyorsunuz? Yalnız suçu tek bir insanda ya da toplumda aramak problemi çözmeyi zorlaştırmaktadır. Eğer toplum topyekün tersine işliyorsa, sistem bozuksa düzgün bir davranış sergilemek oldukça güçtür. Efendim, ne kadar mükemmel bir sürücü olursanız olunuz, şayet vasıtanız bozuksa asla hedefe ulaşamazsınız. Tabii ki vasıta sağlam, sürücüler yeteneksiz ve bilgisiz olursa yine hedefe ulaşmak hayal olur. Hoca, eğitim hem bir sistem hem de bir toplum işidir der. Hoca birçok nüktesinde buna vurgu yapar. Mesela bir gün evine hırsız girer, nesi var nesi yok hepsini yüklenip götürür. Duyan herkes yine suçu hocaya yükler. İlahi hoca, insan kapısını kilitlemez mi? Ev yalnız bırakılır mı? Diye suç üstüne suç yüklerler hocaya. Hoca ise şu cevabı verir. Anladık, bütün kabahat bende ama şu hırsızın hiç mi suçu yok?
Efendim, önemli olan hırsıza karşı kaliteli kilit geliştirmek değil, hırsızlık yapmayan insan yetiştirmektir. Tabii ki bu prensip eğitimin ideal yönünü oluşturmaktadır. Vaktiyle kanun, kural ve mantık ölçülerini tanımayan Karakuşi adında bir derebeyi varmış. Keyfi davranışlarından dolayı kararlarına hükmü Karakuşi denirmiş. Bir gün kadının biri iki gözü iki çeşme Karakuş'a gider. Benim kocam hırsızdı. Çalar, çırpar, nafakamızı çıkarır. Ekmek paramızı getirirdi. Geçenlerde hekim efendinin balkona ip atıp çıkarken balkon parmaklıkları kopmuş. Kocam düştü öldü. Hekim efendiden şikayetçiyim. Balkonun parmaklıklarını sağlam yaptırmamış. Kocam hırsızlıktan yakalansaydı biraz hapis yatar çıkardı. Şimdi öldü. Karakuş kadını haklı bulur. Hekimi asın der. Hekim koşup gelir. Aman efendim, kabahat benim değil. Marangoz parmaklıkları çürük yapmış. Kabahat onun. O halde marangozu asın. Marangoz can havliyle yetişir. Efendim, ben parmaklığı yaparken aşağıdan bir kadın geçiyordu. Başındaki yeldirme o kadar güzel boyalıydı ki gözüm takıldı. Parmaklığı iyi çivileyememişim. Kadını bulup asın der. Kadın da kendisini savunur. Ben o yeldirmeyi pazardan aldım. Yeldirmeci boyamış. O kadar güzel boyamasaydı benim günahım ne? Bunun üzerine boyacıyı yakalayın. Hekimin evinin kapısına asın. Biraz sonra zaptiyeler koşup gelir. Boyacının boyu uzun, kapı alçak, asamıyoruz. Karakuş nihai hükmünü verir. O halde kısa boylu bir boyacı bulun, onu asın. Molla Nasreddin suçlulara karşı çıkmasının bedelinin ağır olduğunu bilir. Fakat o bu uğurda mücadele etmekten geri durmaz. Bilakis bu sahadaki bilgilerini daha da geliştirmek ister. Bunun yolu da okumak, daha çok bilgi edinmek, görmek, araştırmak, tartışmak, büyük bilginler ve mürşitler meclisinde bulunmak ve bu uğurda her türlü çilelere katlanmaktan geçerdi. Mevlana'nın deyimiyle hamdı, pişmesi ve yanması gerekiyordu. Bu aşkla Konya yolunu tutar. Efendim, Nasreddin Hoca Konya'da çeşitli görevlerde bulunur. Bir ilim adamı olup müderrislik görevi yürütür. Bir ara kadılık yani hakimlik görevinde de bulunur. Bununla birlikte hocanın gölge kadılığı, mahkemelerde bilirkişilik, köy hocalığı, çocukluğunda terzi çıraklığı, çiftçilik, bakkallık, iplik satıcılığı, zeytin ve yumurta satıcılığı gibi görevler yaptığı anlaşılmaktadır. Hatta bir elçi olarak gidişine bakılırsa siyaset ve idare ilmine de sahip olduğu anlaşılmaktadır.
Şu iki nükte hocanın doktorluk yaptığını da göstermektedir. Bir gün hasta bir adamı bakması için hocaya getirirler. Hoca adamın nabzını tutar, elini alnına götürüp ateşini yoklar. Hasta yakınları merakla sorar. Nesi var? Bir şey olur mu? Hoca başını sallayarak cevap verir. Merak etmeyin, ölmezse bir şey olmaz. Hoca bu nüktesinde işin sonunu düşündürerek hasta yakınlarını teskin eder. Bu metot bir iş yapmaktan çekinen kişileri teşvik etmekte de etkili bir şekilde kullanılabilir. Mesela topluluk huzurunda konuşma yapmaktan çekinen kişilere en kötü ihtimalle nelerin olabileceği bir bir sıralanır. Sonra da bunların normal olduğu üzerinde durulur. Diğer taraftan hoca dolaylı bir şekilde ölümden kaçınılamayacağını, bunun dışında ise korkulacak bir şey olmaması gerektiğini anlatır. Bir gün hocaya sorarlar. Hekimlik bilir misin? Bilirim der hoca ve şöyle özetler bildiklerini. Ayaklarını sıcak tut, başını serin, kendine bir iş bul, düşünme derin. Kısaca hoca ilim ve tecrübesinin gereği olan bütün hizmetleri deruhte etmiştir. Değerli dinleyenler, Nasreddin Hoca iyi bir gözlemcidir. Tarafsız olarak insanları, sosyal ilişkileri, yönetim mekanizmasını, ihtiyaçların karşılama yollarını gözler. Hoca teşbih yapmakta hiç güçlük çekmez. Bu da gözlemci oluşundan kaynaklanır. Olayların iyi değerlendirilmesi ve isabetli teşhislerin konulması için gözlem şarttır. İnsan zayıf tabiatlı, hırslı ve aceleci bir varlıktır. Bundan dolayı olayları değerlendirirken tarafsız olması oldukça güçtür. Haliyle bu zaaflar insanın objektif karar vermesini de etkiler. Hoca fırsat buldukça insanın bu zaaf tarafını dile getirir. Bundan maksat insana kendisini tanıtmaktır. Hoca bir gün biraz gezmek ve hava almak için evinden çıkar. Tanıdıklarından birinin bostanına gider. Bostanda büyük bir ceviz ağacı vardır. Yaz sıcağında yürüyüp yorulan hoca bu ağacın serin gölgesine oturur. Başından kavuğunu çıkarıp bir tarafa koyar. Yorgunluğu biraz geçer, gözüne bostandaki iri bal kabakları ilişir. Bunlar bostanın şurasında burasında sık sık görülmektedir. İçlerinden bazıları iri lahana kadar büyüktür. Hatta bir kısmı büyüyecek kazan kadar olmuştur. Hoca bunları inceden inceye seyreder ve düşünür. Sonra da bu ceviz ağacının altına sırt üstü uzanır. Bu sefer de cevizler gözüne takılır. Hoca bu işte bir terslik görür. Kocaman bir ağacın üstünde ufacık bir ceviz, küçücük bir nebatın üzerinde de kocaman kabak. Olacak şey değil. Kendi kendine Allah'ın bazı öyle yaptığı işler var ki insanın aklı bir türlü almaz.
Kocaman ceviz ağacında küçük bir meyve ve küçük bir nebat üstünde de davul kadar kabak yaratmış. Ben olsaydım bal kabağını ceviz ağacının üstünde ve cevizi de bal kabağı fidanı üstünde yaratırdım. Tabi bu daha uygun düşerdi diye düşünür. Bu esnada olgun bir ceviz ağaçtan düşer ve hocanın kafasına isabet eder. Canı yanan hoca yerinden fırlar ve Allah'a şükürler ederek Allah'ım sen ne kadar büyüksün, sen yine bildiğin gibi yap. Eğer benim aklımdan geçeni yapsaydın şimdi benim halim nice olurdu der. Bir gün hoca komşusundan kazan ister. İşini bitirdikten sonra kazanın içine küçük bir tencere koyup sahibine verir. Sahibi tencereyi görünce bu nedir diye sorar. Hoca kazan doğurdu der. Komşu pekala deyip tencereyi alıp kullanır. Yine bir gün hoca kazan ister. Alır götürür. Sahibi bir hayli vakit bekler. Bakar ki kazan gelmez. Hocanın evine gelerek kazanı ister. Hoca hazin bir çehreyle sen sağ ol, kazan rahmetli oldu cevabını verir. Komşusu kemali hayretle hoca efendi hiç kazan rahmetli olur mu deyince hoca ya doğurduğuna inanırsın da öldüğüne niçin inanmazsın der. Bu olayda hoca bir nevi ahmak rolüne girerek komşusunun zaaflarını gözler. Hoca bu yolla şu hatırlatmalarda bulunur. Az tamah çok ziyan getirir. Dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olma. Deveyi yardan atan bir tutam ottur. Bir kısım insanlar kendi menfaatlerine uygun olduğu takdirde mantıksız olan şeylere inanmakta bir sakınca görmezler. Ama kendi aleyhlerinde olduğunda hemen karşı çıkarlar. Hoca komşusuna kendi delillerini kullanarak bir ders verir. Yani demek ister ki hemen öyle oltaya gelme. Doğurma olayını kabullenmek, ölme olayını kabullenmeyi gerekli kılar. Sakın el alemi akılsız zannetme. Bu fıkradan çıkarılacak bir başka hikmet şudur. Hoca son derece menfaatine düşkün olan komşusuna kazan vesilesiyle bir gün ölümle yüz yüze geleceğini hatırlatmak istemiş de olabilir. Onun için insanlar doğum olayında alışkanlıkları gereği sevinmekte ama ölümün soğuk yüzüyle karşı karşıya gelince de tepki göstermektedirler. Efendim hoca zeki ve tedbirlidir. Hoca yaratılış itibariyle çok zekidir. Fakat hiç kurnaz değildir. Bu sebepten dolayı insan davranışlarındaki ilişkileri ve çelişkileri kolaylıkla görebilmektedir.
Her toplumda az çok gözü açıklar ve kendini beğenmişler bulunur. Bunlar her fırsatta halkın itibar ettiği kişilere takılıp onları küçük düşürmekten zevk alırlar. Ama hoca keskin zekasıyla bunların hilelerini hemen sezip zararsız hale getirmesini bilir. Bir gün mahalle çocukları hocayı ağaca çıkarıp pabuçlarını saklamak suretiyle alaya almak isterler. Hemen bir ağacın dibine toplanıp bu ağaca kimse çıkamaz diye aralarında konuşmaya ve münakaşa etmeye başlarlar. O sırada oradan geçen hoca bunların hararetli münakaşalarını merak eder ve dinlemeye koyulur. Bir müddet dinledikten sonra yanlarına gelerek kimse çıkamaz dediğiniz ağaca ben çıkarım der. Çocuklar zaten bu fırsatı yakalamak için beklemektedir. Hep bir ağızdan hayır hayır sen de çıkamazsın, bu ağaca çıkmak her yiğidin kârı değil, haydi git işine deyince hocanın kafası kızar ve çocuklara ben şimdi size gösteririm der. Çocuklar kıs kıs gülerek bekledikleri anın yaklaştığını zannederler. Hoca tedbirli bir insandır. Boş laflara hiç pabuç bırakır mı? O öyle ulu orta her yerde bir yarış icat edip insanları başarısız duruma düşürmekten haz duyanları iyi tanımaktadır. Bu tip kurnazların heveslerini kursaklarında bırakmasını bilir. Hemen pabuçları çıkarıp koynuna soktuktan sonra ağaca tırmanmaya başlar. Çocuklar bağırışarak "Hoca, ağaçta pabuçları ne yapacaksın?" diye sordukları zaman da insanlık hali bu, hiç belli olmaz, bakarsın ağaçtan öteye yol gider. Bu cevabın hikmeti karşısında gel de parmak ısırma. İleriyi hesap etmek ve çok yönlü düşünmek pişmanlıkları azaltıcı bir metottur. Hoca burada devesini sağlam kazığa bağlamış, hesabı gelmez fikirleriyle herkesi hesaba çekenlerin hesapları bir kere daha görülmüştür. Çünkü hoca tedbir gibi akıl olmayacağını bilir. Efendim hoca tatlı dilli, güler yüzlü, alçak gönüllüdür. Bu sebepten çocuklar, kadınlar, gençler, yaşlılar, komşular kısaca herkesle iyi bir diyalog içindedir. Hataları tatlı dille şakaya getirerek düzeltilmesini bilir ve incitmeye çalışmaz. Güzel konuşma, başarılı bütün eğitimcilerin ortak özelliğidir. Peygamberlere de güzel konuşmaları, meselelerini hikmetle ortaya koymaları ve tartışmalarını münazaraya dönüştürmeden yapmaları tavsiye edilmiştir. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır ve muhataba itimat telkin eder. Bu tutum insanları iyiliğe sevk etmekte, kötülükten uzaklaştırmakta takip edilmesi gereken fıtri bir kanundur.
Efendim, bir gün pek hasis ve cimri bir adam hocaya, "Hoca, parayı sen de mi seviyorsun?" diye tepeden inme bir soru sorar. Hoca sözlerini teraziye vurmadan patladanak söyleyenlerin pek yabancısı değildir. O ele talkın verip kendisi salkım yutan, bununla birlikte herkese kulp takan kişileri tanımada mahirdir. Ama hoca yine hoşgörü içinde cevap verir. Para insanı cimri ve vicdansız adamlara muhtaç olmaktan kurtarır. Onun için sevsem de ayıp sayılmaz cevabını verir. Efendim, hoca son derece gerçekçi bir eğitimcidir. Her şeyi olduğu gibi kabul edip öyle pek hayale kapılmaz. Özellikle de lüzumsuz methedilme ve yüceltilme karşısında daima uyanıktır. Bir gün hoca eşeğini satmak için pazara götürür. Öteye beriye dolaşır, satamaz. Sonra iyi bir fiyata satması için tellala verir. Tellal yamandır. Tam bir göz boyacı. Hemen hayvanın yularından tutar, ileri geri gezdirerek başlar methetmeye. Çabuk gider, çok koşar, rahvan yürür. 3 saatlik yolu 1 saatte alır. Genç ve kuvvetlidir. Huyuna diyecek yoktur. Üstünde kahve bile içilir. Hele yürürken insanı hiç sarsmaz. Kıl kadar kusuru yoktur, der. Tellalı duyan başına yığılır ve başlarlar pey sürmeye. Eşeğinin bu derece methini duyan hoca da hemen yerinden fırlar ve kendi kendine, "Madem ki bu eşek bu kadar marifetli ve iyiymiş, ben ne duruyorum, hemen pey süreyim," der. Ve pey sürmeye başlar. İş iyice kızışır, nihayet eşek en çok artıran hocanın üstünde kalır. Tellala masrafını vererek eşeğini alıp evin yolunu tutar. Görüldüğü gibi yalan dolanla satılıp başkasının aldatılmasına hocanın gönlü razı olmaz. Hiç olmazsa göz göre göre yalan söyleyen bu adamın şerrinden müşterileri bir anlık olsun kurtarır. Efendim, hocanın çok sevdiği karısının ölmesi onda büyük üzüntü yaratır. Herkes hocanın yeis ve kaderinden öleceğini sanır. Hiç olmazsa uzun müddet yas tutacağını, yemeden içmeden kesileceğini tahmin eder. Halbuki hiç de öyle olmaz. Hoca kısa zamanda eskisi gibi neşeli görünmeye başlar. Bir müddet sonra hocanın eşeği ölür. Dünya hocaya zindan kesilir. Ağzını bıçak açmaz olur. Yemeden içmeden kesilir. Dokunsalar ağlayacak hal alır. Ağzının tadının kaçtığı her halinden bellidir. Hocanın aklı da fikri de eşektedir. Aklını bu derece eşeğe taktığını görenler, Hocaya fena halde üzülürler. Bir bahane bulup çatmak isterler. Bu arada birkaç dostu giderek, "Hoca, geçenlerde karın öldü. Neşeni fazla kaybetmedin. Son günlerde merkebin öldü. Aradan epey zaman geçmesine rağmen hala kederlisin. Biz sana bunu çok gördük. Doğrusu işin sırrına eremedik. Nedir bu hal?" diye sorarlar. Hoca kaşlarını çatar ve çok ciddi bir tavırla, "Karım öldüğü zaman, hatta daha cenazeden dönerken eş, dost ve konu komşu etrafımı sardılar ve hoca esef etme, biz sana ondan daha iyisini bulur ve seni evlendiririz dediler. Halbuki eşeğim öleli bir hafta oluyor. Henüz birisi çıkıp da sana yeni bir eşek alalım demedi. Böyle yapmaya ve esef etmeye hakkım yok mu?" cevabını verir. Bu tavrıyla hoca sahte dostlukların karşısında olduğunu ve gerçekçi olmak gerektiğini açıkça ortaya koyar. İnsan bazen farkında olmadan kendisini ve gerçekleri unutabilir. Önemli olan bunda ısrarlı olmamaktır. Efendim, bir gün hoca kırda gezerken başıboş ve çıplak bir ata rast gelir. Bu hayvana binmek hevesine düşer. Atı yakalar ve binmek için sıçramaya başlar. Fakat bir türlü binemez. Binemeyeceğini iyice aklı kesince ah gençlik ah der. Bir müddet etrafına bakar ve kimseyi göremeyince gençliğinde de işe yarar bir şey değildin ya der. Hoca bu hareketiyle ciddi bir itirafta bulunmaktadır. Bunu başaran çok az kişi vardır. Bunu yapmak gerçekten büyük olgunluk ister. Öyle sıradan kişilerin bu yiğitliği göstermesi kolay değildir. Bu konuda şu beyit oldukça manidardır. Çeşmi insaf gibi akile mizan olmaz. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz. Efendim, böylelikle Nüktedan'ın bu bölümünün sonuna geldik. Duamız odur ki Rabbim bizleri Nasreddin Hoca gibi nüktedan, hazır cevap, aynı zamanda ilim ve irfan ehli eylesin. Yüzünüzden tebessüm, sözünüzden nükte, özünüzden de letafet eksik olmasın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.